Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Royal UO'daki Battleground etkinliğinin ikinci turundayız diyelim. İkinci test turu gibi. Gerekli güncellemeler yaptık. Birkaç düzenlemeler yaptık. Tekrardan bir teste geldik. Yine güzel bir katılımımız var. Bakalım <clears throat> nasıl bir etkinlik olacak bu sefer. Neler olacak? Son dakikayı beklemişler katılmak için. <laughs>
Çok güzel bir katılım oldu.
18 kişi güzel.
Herkese selamlar arkadaşlar. Nefrelis'in yazdığı PUBG'deyiz ha.
Evet.
Hadi bakalım. Evet.
Evet.
Çok güzel bir randomlukta başladık.
Chestlerimize bakalım. Biz bir yandan chestlerimize bakalım. Bir yandan oyuncuları da takip edeceğiz. Bir yandan da bilgi verelim yine oyuncular için. Şöyle bir şey yaptık. Ölen oyuncuların artık lootladığı itemler chest olarak düşecek. Yani aynı Battle Royale oyunlardaki gibi. Öldürdüğünüz oyunun loot'unu alabileceksiniz yani. Zehrin ilk daralma süresi hızlandı. Yani zehir daha erken daralmaya başlıyor. Yavaş yavaş daralıyor. Yani toplam daralması, yani merkeze kadar daralması 6-8 dakika arası sürüyor örneğin. Ama yine yavaş yavaş daralıyor. Chestlerin içinden spellbook çıkma şansı arttırıldı. Reg çeşitliliği çıkma şansı arttırıldı ama reg'in miktarı ayarlandı. Yine aynı şekilde silahlar. İki kare silahlar birazcık nadir seviyeye çekildi. Yani yavaş yavaş zaten dengelemelerini yapıyoruz. Sistemin işleyişi zaten yine normal bir şekilde işliyor. Yani böyle bir chest'in yanında durmaktansa hızlı hızlı hemen gezip burada chest lootlamak lazım ki. Burada chest yukarıda kalmış duvarın orada, bunu buraya getirtelim.
Benim bu yerde güzel chest çıkmış. Yani buraya da kimse gelmemiş şu ana kadar. Spellbook'lar 32'lik şeklinde.
Şöyle yapalım.
Bakalım. Aynen iki tane spellbook'umuz var. Spellbook'ları newbie mi yapmışız? Yapmamışız.
Yok, newbie değil, newbie değil.
Çok akıllı anlamlarda başka almıştık. Setimizi giyelim.
Şöyle de bir şey yaptık. O alanın içinde kaç kişi kalacağını gösterecektik. Ama göstermek istemedik. Çünkü bu sefer gruplaşmalar olabilir. Hani sona kim kaldı, kim kalmadı. Biraz orada bir insanların içinde acaba başkası var mı, başkası yok mu, bir tek biz miyiz? Böyle bir düşünce olsun istedik ki doğrusu da bu. Yine içeride guildler birbirine saldıramıyordu.
Ben çok tatlı hazırlandım ya.
Evet, ilk bir elenmeyi gördük burada. Evet, alanda gelmeye başladı. Biraz oyuncuların hızlanması lazım. Evet, burada ufak bir savaş dönebilir mi? Dönemez. Bunlar aynı guild'de. Bunlar gruplaşacak. Mesela bu arkadaşlar bilseydi kaç kişi kalacağını diğer oyunculara karşı farklı işler olabilirdi. Evet, burada bir action var. Yanıma gel istiyorsan Burak, burada bir yardım etler havada uçuşuyor.
Niye ben? <laughs>
<laughs> Herifler çok iyi değil mi?
Çünkü önce zayıf olanlar ölür. Çünkü önce zayıfı öldürürler.
Arda'nın adam diyor.
Pardon <laughs> Elinde de Hammer Smith var Viper'ın.
En sevdiğim.
<laughs> Uf, abi millet yarı çıplak koşuyor. Biz de koşalım. Yani içeride healing kullanılabiliyor, invis büyüsü kullanılabiliyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Kaç kişi kaldığını bilemezsiniz. Dikkatli olun içeri girdiğinizde.
O 60 kitabımızı da aldık.
Tabii. Bu arada spellbook olarak Royal UO adına, yani bu videoları zaten Royal UO üzerinde çekeceğiz. Burada spellbooklar 32 ve 64 olarak çıkıyor. 32'likler mavi renk, 64'lükler kırmızı ya da yeşil renk çıkıyor. Yani chest'te mesela mavi gördüğünüzde 32'lik spellbook olduğunu direkt anlayabilirsiniz.
Evet, arkadaş grupları var doğal olarak.
Bir önceki sefere göre ama oyuncular daha bilinçli davranıyor. Farkındaysan böyle kenara çekilmeler, lootlama, bak mesela bu I2 bayağı bir mage olmuş gibi. Çantası baksana. Bunun çanta tamam yani. Daha ne olsun istiyorsun I2? Fiyat geliyor. Turko korkmuyor. Turko korkusuz.
Evet, zehir durumları nedir şu anda? Evet, zehirler geliyor.
Zehir geliyor ya. Kenarda yazıyor zaten geliyor diye. Alan daralmaya başlıyor artık. İçeride kaç kişi olduğunu GM'ler olarak biz de göremiyoruz, bilemiyoruz yani. Hani bir kişi mi kaldı, 10 kişi mi kaldı, kim elendi, kim elenmedi göremiyoruz diyelim yerseniz. Orada bir Innox'ta Rusçuklar var. Bir Anmani geldi. Orada büyük bir savaş dönüyor ya. Anmani savaşı. İşte mage'ler <laughs> adam <laughs> en çok büyüyü sen atacaksın kardeşim, tamam. <laughs> Deneme. <laughs> Bir korpor gelir mi? Adama da full ginseng sülfür çıkmış ya. Burada deneme bastırıyor ama her an yardım gelebilir. Evet. Gruplaşmalar var.
<laughs> Aynen. Viper yardım et. <laughs> Bir adım geri gelir mi? Geldi. Bir Porkorvis fırlar orada. Evet, Olaf yukarıya doğru kaçıyor ama yukarıda field olduğunu da unutmamak lazım. Field da yanaşıyor yavaş yavaş. Field'ımız bayağı daralmaya başlamış. Buralara kadar geldi. Yani alanın yarısı kapandı şu anda. Lan karşı karşıya gelmeler çoğalacak. Deneme. Evet, loot'unu bıraktı gördüğünüz gibi.
<laughs> Çok iyi oynadım ama ya. Deneme bendim bu arada.
<laughs> Loot'u bıraktı buraya.
<laughs>
Şey düştü. Artı 15 chest düştü. <laughs> Alanımız güzel daralıyor yalnız.
Dünyaları bir karşımızda.
Yüzleşmeleri iyi oluyor. Bu gruplaşmalara karşı ezilmemek için tabii ki arkadaş çevrenizde girebilirsiniz hani en başta artık. En sonda hepiniz birbirinize rakip olduğunuzu unutmayın. Alan artık orta noktaya doğru geliyor. Şöyle de bir şey var. Bunu aklınızda tutun. Alan en son noktaya küçüldüğü zaman mesela şu an oyuncular göremese de merkez nokta burası seçilmiş. Merkez noktada birer kare boşluk kaldığı zaman alan 3 kere bekler burada birinin kazanmasına. Eğer kimse kazanamazsa etkinliği kimse kazanamadı deyip atar herkes. Yani burada arkadaşınızla ikiniz aynı anda kazanmaya çalışırsanız hiç kimse ödül alamaya da bilir. O yüzden arkadaşlıklarınızı gözden geçirin. Özellikle etkinliğin sonuna doğru. Bu üçlü çok güçlü oldu.
Evet. Arkadaşlar güzel kazandılar. Bu <clears throat> zaten alanınız,
Kazandıklarından daha kendilerinin haberi yok ama. <laughs>
evet. Alanınız zaten daralmaya devam ediyor. Çok güzel daralmaya başlamış.
Bir tık daha hızlandırabiliriz gerekirse ama şey de güzel yani, hızlanma güzel. Katılım tabii 18 kişiydi, öyle düşünelim. Bu 30-40 kişi olsaydı şu an farklı şeyler konuşuyor olabilirdik burada. Daha büyük savaşlar olabilirdi, evet. No Name 3'e karşı 1 olduğundan haberi bile yok. Garibim. Ne almış var egzeyi. Zehire doğru koşuyor.
Evet.
Çaresizce yani. Adam zehire gitti yani. Elendi mi orada o?
Şimdi %2 kaldı. Öldü. Cesedi düştü.
Chest düştü yani.
Chest çok güzel oldu.
Evet, burada da birisi daha geldi buradan. Bak biz bitti zannediyorduk. 3 kişi kaldı zannediyorduk.
Aa, evet.
Daha kenarlarda birileri var. Ama ooo. <laughs> Tezgah bu. <laughs> Oo.
Ama güzel kaç. Oo, büyük BG oldu.
Aa, üzdü. Koş koş Salim.
Belki oradan yetişebilir mi?
Döner döner ya, yetişir yetişir.
Çok hızlı oynadı da.
Alan çok zehir vurmuyor.
He, o da bak nasıl çözdü orayı. Karşısına çıkacak biliyor.
E tabi. Alan belli sonuçta yani, gireceğin yer belli, çıkacağın yer belli.
Evet.
Ah, bandaj yırtılmasaydı. Evet, o gitti. Uuu. <laughs> Her şeyi toplamış arkadaş. Her şeyi. Evet, artık bu 3 kişi kaldı kesin olarak diyebiliriz. Bu arkadaşlar dediğim gibi gruplaştılar. Son finale kaldılar artık. Muhtemelen başka kimse var mı? Şöyle de bakalım biz de. Yok gibi. Bunlar artık birbiriyle savaşmaya başlayacak. Ödülü alıp gidelim. Bilgisini verelim ve birbirlerini düşman edelim. Artık ayranlar mı dökülür? Innoxlar mı atılır? İşte bu hayat böyle. Ödül dostu dosta kırdırır.
Şimdi tam çok güzel SS alacak yerler şu anda bunlar.
Video çekiyorum zaten. SS alabilirsin sen.
Tamam.
Evet. Mario gitti. Alan daralıyor. Şöyle yapalım. Psycho mu? Menkaure mi? Burada bir Psycho sanki bir an bir şaşırdı mı? Evet, Psycho bir an orada kaçırdı şeylere. Bence yukarıda kalıp hel basması lazım. Ama öyle de olmadı tabi. Menkure'yi tebrik ediyoruz. İkinci PUBG videomuzu da burada sonlandırıyoruz. Katılan herkese teşekkürler.
Ellerine kollarına sağlık. Thank you very much.
Sonraki etkinliklerde de görüşmek üzere. Hoşçakalın.